Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox bisiklet oyunu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Bayağı hızlı. Arkadaşlar, ben eskiden bu oyunu bayağı iyi oynuyordum. Hatta şu anda iyi oynuyorum. Evet, şöyle gidelim. Evet, gidiyoruz. Evet, checkpoint'imizi aldık. Şöyle hemen uçalım. Tamam, checkpoint'i almışım. Gidelim hemen. Şöyle. Ah, öldüm ya. Arkadaşlar, bug'a girdi. Normal bisiklet geldi. Ne oldu? Durun bir öleyim hemen. Bir dakika arkadaşlar. Heh, geldi ya. Benim canım bisikletim. Evet. Ah, geldik. Evet, checkpoint'i almışız. Hemen gidelim. Şöyle güzelce. Hayır. Hayır ya, öldüm ya. Bir de checkpoint'i almadım. Evet. Şöyle. Ben şöyle yükseleyim hemen. Neyse, Allah'ım checkpoint'imizi. Şöyle yukarıya gittik. Oha ya. Şanssızlığıma bakın arkadaşlar. Küçücük ortadan nasıl düştüm? Çüş yani. Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Ah, öldüm. Tamam, checkpoint'imizi aldık. Bu bisiklet de o kadar hızlı gidiyor ki durduramıyorum. Yani o kadar iyi bir bisiklet. Neyse hemen uçalım şöyle. Checkpoint'imizi aldık almadık bilmiyorum. Tamam, bunu aldık. Aa. Öbürünü mü almadım? Almışım. Heh, sonunda. Arkadaşlar arada bir bende bug oluyor nedense. Neyse gidelim hemen hiç durmadan. Piu, aldık. Şimdi şuradan böyle yukarıya çıkacağız. Şuradan da böyle. Ah, korktum. Neyse şöyle bir gidelim. Evet, checkpoint'imizi aldık. Gidiyoruz. Hayır, ölmedim. Heh. Korktum. Şuradan da checkpoint'imizi alalım. Evet, hemen durmadan gidiyoruz. Piu. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz ve aldık. Arkadaşlar bu dünya benim için çok kolay. Çünkü bu en kolay dünya. Gittikçe ikinci dünya, üçüncü dünya bayağı zorlaşıyor. O yüzden yani öbür dünyalardan da zorlanıyorum bayağı. Neyse checkpoint'imizi aldık. Şöyle uçalım. Hayır. Heh, geldim. İşte bu. Oba. Arkadaş çok iyi oynuyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Heh, öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar bildirimler geliyor. O yüzden özür dilerim.
Şöyle uçalım diyecektim. Yetişemedik. Şuradan gidelim. Evet, aldık checkpoint'imizi. Şuradan da aldık. Hemen uçalım. Ah! Çok korktum. Ah! İnşallah checkpoint almışımdır. Evet, çok iyi. Hayır. Korktum. Neyse, gidelim biz. Şu an 76. aşamadayız. Çok hızlı gidiyoruz. Oba. Daha. Oha. Şu ortadan geçebilir miyim? Gidemedim. Sağlık olsun. Oha! Şu toplar utanmasaydı beni uzaya göndereceklerdi. Checkpoint aldık. Gidelim, gidelim. Hayır, öldüm ya arkadaşlar. Neyse, devam edelim biz. Arkadaşlar, eğer oyun kasıyorsa, sesim de kötü geliyorsa kusura bakmayın. Ancak elimizden geleni sizin için çekiyoruz. Arkadaşlar, biz bu videolar çok emek veriyoruz. Eğer abone olursanız ve like atarsanız çok seviniriz. Arkadaşlar, arkamdan bir ses geldi. Bilmiyorum ne sesiydi. Neyse. Ah, öldük ya. Hop. Pala uçtuk. İşte bu.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar 91 aşamadayız. 9 aşama kaldı. Birinci dünyayı sağ salim bitireceğiz. Evet, checkpoint'imizi aldık. Şuradan hiç düşmeyerek gidelim. Evet, çok iyi. Hayır. Ah. Çok korktum. Neyse şu böyle. Piu, direkt uçalım. Hop, gidiyoruz. Çok güzel ve arkadaşlar dünyayı bitirdik. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer abone olursanız ve like atarsanız bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepiniz görüşmek üzere.